Lan Enes title nasıl değiştiriliyor ya?
Makara kukara.
Parafrasear então o Presidente, façam o que quiserem, terá dito Bruno Carvalho aos elementos da claque e dias depois, como sabemos, houve o fatídico ataque à Academia de
Niye, niye öyle bir şey? Çok iyi.
Ayo, International School Check.
Hola, soy de México.
Привіт, ми з України.
Szia, magyar vagyok. Oi, sou brasileira.
Canım evde bir soğuk kahve varsa alabilir miyim ya?
Yapayım mı yani?
Olur. Nesquik ama. Teşekkür ederim.
السلام عليكم، أنا جاي من المغرب.
Hola, soy cubana. Bonjour, je suis française. Hi, I'm from the U K. Media. Hallo, ik ben Nederlands. Ciao, sono italiana.
Anneni sikerim.
Hi, I'm from the U S. Hola, soy española.
Ya, of. No.
Benden giden dayı bak bırak.
Oha. Ay, anlamadım başta. Neden?
Bomb has been planted.
Neden ki?
I'm Siri, your virtual assistant.
I'm Siri, your virtual assistant.
Hello, Peki, Taksim. Hello.
Oha!
Oha niye öyle yapıyor?
Halay çekmek istiyor belki, sana ne?
Lan! Erik işte bu, erik.
Erik.
Vallahi erik bu.
Kazanmaya çok yaklaşmıştım.
Aga.
sekiz son.
Ya oğlum bak bir şey diyeceğim.
sekiz son son.
On oğlum.
Oha.
Ne olur Türkiye olmasın Allah'ım lütfen. Orta Doğu gelme, Orta Doğu. Gelme.
E T S oynarken ben.
Ama Ankara gücü. Şampiyon Ankara gücü Allah'ın adını.
Demiri sıkıp kaldırmaya çalışıyor aga. Bak kalmıyor. Ben kapıdan gidiyorum, salak olur mu öyle şey?
Düştü mü aga?
Bak şimdi bak.
Dur bak. Şuna bak lan bak. Bak kablo gidiyor bak.
Demiri diyorum oraya koy. Beraber diyorum kaldırırız. <laughs> İçeri giriyor, kablo gidiyor bak şimdi. Bak kablo gidiyor. Bak şimdi yok diyor öyle koşuyor arkasından.
Tam bir sapık.
Ay nerede nerede?
Daha değil.
Daha değil. Şimdi onları kenara atacak, ondan sonra onları alıp gelecek.
Şimdi şimdi.
<laughs> ben ben telefonla konuşuyordum bak.
Geliyorum.
Bak ben telefonla konuşuyordum. Çıktılar.
Bir şey değil mi? Bizim çocuklar sizin evden bir şey çalınca.
Oha!
two thousand seventeen, you guys. This is Shiba. I wrote her in today because I'm telling you she's a better
Allah derbede durmak bilmez, besmele çekilir operasyonda. Korku nedir ki açlık tanımaz.
Bir dakika, şuna tekrar bakacağım. Ya bu arada arkadaşlar şu... Of ya.
Ne oldu lan?
Şu klavye G G oldu ya. Çıkartamadım da şuradan, neyse.
Yılmaz abi.
Klavye gitti ya.
Yılmaz abi de Amerika'da.
Ne alacağız klavye? Güzel klavye söyleyin yeni ya.
Kardeşim BİM'e yeni klavye gelmiş.
Baba. Devam.
President of two thousand seventeen, you guys. This is Shiba. I wrote her in today because I'm telling you she's a better
Allah derbede durmak bilmez, besmele çekilir operasyonda. Korku nedir ki açlık tanımaz.
A few moments later.
<laughs>
Allah.
Kanka dur sana şunu söyleyeyim, ben sekize kadar izledim bunları. Gerisinde banlık bir şey varsa bilmiyorum.
Yok herhalde ya.
Yoktur herhalde ama söyleyeyim ya.
Oh. Oh.
You alright?
Oy.
Fucking hell, you alright?
Baba! Belek gözüktü mü?
Yok.
Yok bir şey yok lan.
Arkadaşlar tombala çekti, bir şey yok.
Billet, billet, je ne veux pas faire briller, briller, euh, billet, billet.
Hı.
Oh, it's gonna hurt. Don't be scared.
Onu nasıl satayım, ne oldu?
Don't be scared.
Adam bomba icat etti yanlışlıkla. Amına koruk Bülent Başkan.
Hayır ya. Ay.
Geçmiş olsun.
Baba ne yolu mu lan? Allah Allah. Ne diyorsun lan sen? Yakarım lan. Yakarım lan sizi.
Abi çok iyi.
Allahu Ekber.
Ne oluyor lan?
Adam mermi
Allah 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 Allah.
Lan!
Allahu Ekber.
O
Lan bomba atıyor. <laughs> Bu ne?
adam maytap fırlatıyor amına koyayım.
Allah Allah.
Baba yıkmış hepsini.
Oğlum o neydi?
Ay bu çok kötü ya.
Bu ne? Ban...
Çok kötü.
Tekme atıyor, tekme atıyor.
İzle. Yok banlık değil.
Aga dur şuralara geçeyim ya.
İnşallah değildir. Ama evet tekme falan var.
Uçan tekme atıyor.
Hmm.
Ne oldu orada? Allah!
Kesin ban yiyeceğiz ya.
Mom.
Ömer, are you okay? My dear son, are you okay?
Aga be.
Are you okay?
Oğlum size bir şey diyeyim mi? Bu video var ya, geriye sar tekniğiyle yapılmış ha bu video.
Helal olsun, nasıl anladı? Bir de lahmacun fırından uçtu sandık amına koyayım.
O fark etmediniz mi? Ya chat öf. Vallahi konuşmayacağım sizle ha. Tamam mıyız?
Altı son.
<laughs>
Altı son. Cidden son.
Yanlış mı yaptım ben onu? Ha, öyle mi yapacağım? Tamam. Biraz daha sıkayım mı? Tamam, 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 tamam.
Kafayı.
Kafayı sallıyor bir de.
Heh, tamam.
Oha, çok iyi lan.
Heh, öbür taraf.
Büyücü.
Anlamaya çalışıyorum.
Ben anlamadım.
Anlamaya çalışıyordum.
Çok iyi.
Ben anlamadım.
Boş ver, boş ver. Cyber tamam.
Can söylesene.
Anlamaman daha iyi. Anlamaman daha iyi.
Evet tamam tamam. Baba şu an çok tehlikeli bir şey yapıyoruz ya. Buralar kontrol edilmemiş yani. İzliyorum da. <laughs> Ne oluyor oğlum?
Are you pressed? Are you mad? Are you upset? Are you sad? Give me a bit, let me give you a hug. Cause you act like nobody shows you love. Get out your
Sonra elimde kaldı yazık dersin. Dersin dersin. Elinde kaldı. Beyzbol sopası diyelim. Ya bununla hiçbir şey yapamam ha. Bununla topa şöyle hafif dokunsan kırılır bu. Elinde kalır. Sonra elimde kaldı yazık dersin. Dersin dersin. Elinde kalır. Böyle bir sopan varsa hiçbir halta yaramaz. Anca buna su doldurursun. Ucunda şey var, delik var. Şöyle suyu doldurun. Pat sıkan. Su tabancası. Çocuklar gibi oynarsın böyle. Böyle sokan çıkartın. Hiçbir halta da yaramaz. At bunu kardeşim.
Ama ne yaptın? Formeni aldın. Yuttun. Sonra aha olay bu. Bak olay bu işte. Şöyle tuttun mu? Şöyle. İsterse karşında Amerika'nın en ünlü beyzbol topu atıcısı olsun abi. Gerilirsin. Çünkü formen almış. Dikkat et. Formen. Prostat
Oğlum bu şeye benzemedi lan bizim sponsorlu yayınlar.
Baba ne?
setinin içinde formen. Tek başına formen. Special formen. Everybody. Na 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 na. Na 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 na. Aldın topu. Pardon, topu oradan şey yapıyorsun. Sen iki elinle tuttuğun halde hala diyelim bayağı bir mesafe ver topa vuracaksın yani. Vurdun mu?
Geçmiş olsun abi, ne oldu, hayırdır ya?
Ne olacak şerefsiz üç yüz milyon ceza yazdı sabah sabah.
Neden?
Ha bu kavat gördü nereden gördüyse.
Drone'la kavga eden memleketim ya.
Drone'la kavga ediyor dayı, kavat diyor drone. <laughs> Nereden gördüyse diyor. Ananı sikeyim.
Oh. Ama korktum ya.
<laughs> Erik Dalı piknikte. Elimle kapatmaya çalıştım.
Neyse Jirox'un da çatalı gözüktü, bir şey olmaz.
Uykular.
Kemal kafa karıştırıyorum.
Uykular. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Cristiano Ronaldinho.
He?